Bir ayetini adam gibi bir harfini dahi okuyamayan bir insan sen üniversite kazansan olur ya. O da manasını bilmiyor daha. Manasını bilecek de o çocuk onun şuuruna varacak. Samimi, ihlaslı Müslüman olacak da dünya hayatı onu ondan sonra onu etkilemeyecek. Niye Bayram Hocalar iki tane fakülteyi bitirmiş? Niye yırttı diplomayı? Hadi senin çocuğun daha işin başında. Ondan sonra Metin Hocam avukatlığı niye bıraktı? Ne buldu da orada bıraktı? Yani hangisi bizim Mahmut Eren Hoca şeyde işte Boğaziçi Üniversitesi birinciydi turizm bölümünde. Tamamıyla sırf İngilizce konuşman lazım. Türkiye'de en zor üniversite kazanması zor gelen üniversite Boğaziçi Üniversitesi. Orada birinci geldi orada. Yırttı attı şimdi. Efendi Hazretleri'nin dizinin dibinde. Efendi Hazretleri torunu verdi ona, bak damadı oldu. Yani ne kadar büyük nimetler, dünyevi gözüken nimetleri, nimet gibi gözüken nikmetleri terk edersen Allah-u Teala ona göre hem dünyada hem ahirette Mevla ödeme yapıyor. Ona göre karşılığını veriyor arkadaşlar. Mutlaka Mevla çıkış kapısı açar. Şu medreseleri anlamadan gideceğiz ahirete. Bu zatın bir derdi var ya. Yıllardan beri dilim yaprak oldu size. Müslümanlara, ihvana anlatamadık biz bu işi. Allah hidayet versin. Şuur ihsan etsin.